Bir tartışmayı daha başlamadan nasıl kaybedersiniz? Ya da durun, şöyle sorayım. Karşınızdaki kişi daha tek bir kelime etmeden zihninizde nasıl eksiye düşer? Bazen bir fikrin değil de fikri söyleyecek kişinin peşinen zehirlendiğini hiç fark ettiniz mi? Geçenlerde bir tartışma izledim, resmen bir safsata şöleniydi. Bir konuşmacı daha söz almadan zaten onun ne mal olduğunu biliyoruz dendi. Sonra devasa bir bütçe açığı çerez parası diye geçiştirildi. En sonunda da konu ya bu ülkeyi seversin ya da terk edersin noktasına geldi. İşte o an fark ettim ki asıl tartışma, yani gerçek tartışma hiç yaşanmadı. Sadece tuzaklar kuruldu. Bugün o tuzakları tek tek inceleyeceğiz. Alev Alatlı'nın Safsata Kılavuzu'ndaki yolculuğumuza tam gaz devam ediyoruz ve argümanları rayından çıkaran 3 yeni taktiği mercek altına alacağız. Birincisi, rakibi daha konuşturmadan bitiren o sinsi sanat, dolduruşa getirme. İkincisi, dağ gibi sorunları bir fiskeyle yok eden o aldatmaca, devede kulak safsatası. Ve son olarak koskoca dünyayı iki seçeneğe hapseden o meşhur tuzak, ya siyah ya beyaz safsatası. Bu analizler çevrenizdeki tartışmaları daha farklı bir gözle görmenizi sağlıyorsa, kılavuzun derinliklerine doğru bu yolculukta bize katılmayı düşünebilirsiniz. Abone olmanız bu seriyi sürdürmemiz için en büyük yakıtımız oluyor.
O zaman ilk tuzakla, belki de en sinsi olanıyla başlayalım. Dolduruşa getirme. Orijinal adı çok daha vurucu aslında. Poisoning the well.
Kuyu zehirleme.
Aynen, kuyu zehirleme. Şöyle düşünelim, daha biri ağzını açmadan onun hakkında etrafa bir dedikodu yayıyorsunuz. Belki doğru, belki yanlış, hiç fark etmez.
Önemli olan o şüphe tohumunu ekmek yani.
Kesinlikle. Amaç dinleyenlerin zihnine o şüphe tohumlarını ekmek. Böylece o kişi ne söylerse söylesin, ne kadar mantıklı bir argüman sunarsa sunsun, sözleri baştan zehirlenmiş oluyor.
Yani dinleyenler artık onu değil, sizin yarattığınız o ön yargı filtresinden süzülen bir karikatürü dinliyorlar.
Tam olarak bu.
Peki bu aslında geçen bölümde konuştuğumuz adam karalamanın bir türü ama sanki çok daha planlısı. Bunu normal bir adam karalamadan ayıran temel şey zamanlaması mı? Yani saldırının argümandan önce gelmesi mi onu bu kadar?
Kesinlikle. Anahtar kelime bu.
Zamanlama.
Hı hı. Etkili ve sinsi yapıyor.
Aynen öyle. Adam karalama da kişi argümanını sunarken veya sunduktan sonra kişiliğine saldırırsınız. Ama burada daha pınarın başına, yani kaynağa gidip suyu zehirliyorsunuz.
Kaynaktan akan her şey artık zehirli kabul ediliyor.
Tabii bu bilişsel psikolojideki ilk izlenim etkisini sömüren bir taktik. Birisi hakkında oluşturduğumuz ilk negatif kanıyı değiştirmek, sonradan gelen onlarca pozitif bilgiden çok daha zordur. Kılavuzdaki o muhteşem örnek durumu özetliyor. Biz onun cemazeyi evvelini biliriz.
Evet.
Bu cümle kurulduğu an, karşı tarafın söyleyeceği her şeyin üstüne kara bir bulut çöküyor. Tartışma başlamadan bitmiştir.
Argüman daha doğmadan ölüyor resmen. Güncel örneklerde bu tuzağın ne kadar farklı alanlarda kullanıldığını görüyoruz. Mesela Ümit Zileli'nin Cumhuriyet'teki bir yazısında o dönemki koalisyon ortaklarının kötü olarak gördüğü özelliklerini tek tek sayarak
Evet, hatırlıyorum o yazıyı.
çıkaracakları yasa hakkında okurda daha baştan olumsuz bir yargı oluşturduğunu görüyoruz. Yasanın içeriği, maddeleri, faydası veya zararı tartışılmıyor bile. Bu adamlar yapıyorsa kesin kötüdür algısı yaratılıyor.
Tam olarak bu. Argümanın kendisiyle uğraşmak yerine argümanı sunacak kaynağı itibarsızlaştırıyorsunuz. Emin Çölaşan'ın Hürriyet'teki yazısı da bu konuda derslik bir örnek.
Neydi o?
Merve Kavakçı'nın Birleşmiş Milletler'de yapacağı bir konuşma hakkında, daha kadın ağzını bile açmadan binbir yalanla Türkiye'yi kötüleyecek, çamur atacaktır diye yazıyor.
Daha konuşmadan.
Evet, bunu okuyan biri Kavakçı'nın ne söyleyeceğini duyduğunda artık objektif olabilir mi? Mümkün değil. Zihin çoktan zehirlenmiş, kuyuya zehir atılmıştır. Söylenecek her söz bu ihanet çerçevesinden yorumlanacaktır.
İşin ilginç yanı, bu yöntem bazen tek bir kişiyi değil, koskoca bir kurumu zehirlemek için de kullanılıyor. Medyanın kendi güvenilirliğini sarsmak gibi mesela, Hikmet Çetinkaya, Cumhuriyet'teki yazısında medyanın geçmişte Özal ve Çiller'i nasıl önce göklere çıkarıp sonra yerin dibine soktuğunu hatırlatıyor.
Kesinlikle.
Ardından da Fatih Terim'e yönelik o dönemki övgülerin de gelecekte mutlaka yergiye dönüşeceğini ima ediyor.
Aslında şunu söylüyor. Bakın bu medyanın geçmişi bozuk, bugünkü övgülerine de kanmayın, yarın tam tersini söyleyecekler.
Aynen. Bu sayede medyanın o an ve gelecekte söyleyeceği her şeye karşı bir güvensizlik aşılıyor. Kuyunun kendisi medya oluyor bu sefer.
Beni burada en çok etkileyen şey bu taktiğin ne kadar esnek olduğu. Siyasetten medyaya, hatta ticari rekabete bile sıçrayabiliyor.
Evet.
Hasan Karakaya'nın Akit'teki yazısında, Sabah gazetesinin geçmişte yaptığı bir fotoğraf hatasını gündeme getirerek, gazetenin yeni promosyon olarak vereceği VCD setinin de muhtemelen kalitesiz olacağını ima ettiğini görüyoruz. Diyor ki, tarih kültüründe bu kadar deha olanların VCD'sini almak bir macera olur.
Bir saniye düşünelim. Bir gazetenin editoryal bir hata yapmasıyla dağıttığı bir promosyon ürününün teknik kalitesi arasında mantıksal olarak ne alaka var?
Hiçbir alaka yok.
Sıfır. Ama zihinde bir bağlantı kuruluyor. Orada beceriksizlerse burada da beceriksizdirler. İşte bu, alakasız bir alandaki hatayı kullanarak bambaşka bir alandaki ürünü peşinen değersizleştirmektir. Kuyuyu zehirlemenin en rafine örneklerinden biri.
İnanılmaz. Peki şimdi de bir başka şaşırtma taktiğine, yani büyük bir hatayı veya devasa bir sorunu önemsiz bir ayrıntıymış gibi gösterme sanatına geçelim. Yani devede kulak safsatasına.
Bu safsata kılavuzda şaşırtma safsataları ana başlığı altında yer alıyor. Tanımı aslında oldukça basit. Bir iddianın kabulünü sağlamak için o iddiayla çelişen veya soruna işaret eden ayrıntıların hiçbir önem taşımadığını,
Fark yaratmaz canım demek gibi.
aynen, ve genel resimde fark yaratmayacağını iddia etmek, yani bir bütünün içinden rahatsız edici bir parçayı cımbızla çekip, bakın bu o kadar küçük ki bütün için bir anlamı yok demek. Okyanustaki bir damla zehir gibi.
Kılavuzdaki ilk örnek çok çarpıcı ve bir o kadar da tartışmalı, Turgut Özal'ın o meşhur sözü. Anayasa bir kez çiğnenmekle bir şey olmaz.
Evet.
Şimdi ilk duyuşta insan duraksıyor. Bir saniye, Özal'ın sözünde bir real politik mantığı yok mu? Yani bazen büyük bir hedefe ulaşmak için küçük kuralların esnetilmesi gerekmez mi? Bu safsata ile pragmatizm arasındaki ince çizgi nerede?
Harika bir soru. İşte tam da bu ince çizgi safsatanın gizlendiği yer. Pragmatizm, bir eylemin sonuçlarını, fayda ve zararlarını tartarak karar vermektir. Bu kuralı esnetirsek, kazanacağımız şey kaybedeceğimizden daha mı değerli diye sorar.
Anladım, bir terazi var.
Tabii, devede kulak safsatasıysa bu tartıyı hiç yapmaz. Kaybı ve riski doğrudan sıfır olarak kabul eder. Bir kereden bir şey olmaz demek, o bir kerenin yaratacağı emsali, açacağı kapıyı, sarsacağı güveni ve bozacağı sistemi tamamen yok saymaktır.
Yani riski inkar ediyor.
Pragmatizm bir risk analizi yaparken bu safsata riski inkar eder. O bir kereden bir şey olmaz mantığı, ikinci ve üçüncü kereden de bir şey olmayacağının ahlaki ve hukuki zeminini hazırlar.
Zincirleme reaksiyon gibi.
Kesinlikle. Bir diğer klasik örnek de Süleyman Demirel'den geliyor. Yürümekle yollar aşınmaz.
Aa evet, bu sanki bir atasözü gibi dilimize yerleşmiş durumda.
Bu devede kulak meselesi bana diyete başlarken kendime söylediğim yalanları hatırlattı.
Haha, nedir onlar?
Sadece bir kaşık daha yesem ne olacak ki? Bu küçücük çikolatadan zarar gelmez. O bir kaşıkların, o küçücük çikolataların sonu hiç gelmiyor ve bir bakmışsınız diyet diye bir şey kalmamış.
Tam da bu işte. Bu ifadenin arkasındaki psikolojik deha da burada yatıyor. Beynimiz ani ve büyük tehditlere, mesela koşan bir kaplan gibi, tepki vermek üzere evrimleşti. Yavaş, birikimli ve sinsi tehlikeleri.
İklim değişikliği gibi.
Aynen iklim değişikliği, sigaranın zararları gibi şeyleri algılamakta zorlanır. Bir sigaradan bir şey olmaz demek, bu bilişsel zaafımızı sömürmektir. Tehlikeyi o kadar küçük gösterir ki beynimizin alarm zilleri çalmaz.
Doğru.
Evet, tek bir adım bir yolu aşındırmaz. Ama milyonlarca adım o yolu eskitir, çökertir. Bu safsata o milyonlarca adımı unutturup sadece o anki masum tek bir adıma odaklanmanızı sağlayarak büyük resmi, yani birikimli etkiyi görmenizi engeller.
Bir sorunun başlangıcını önemsizleştirerek fark edilmeden büyümesine ve geri dönülmez hale gelmesine izin veriyor yani.
Aynen öyle.
Büyük bir sorunu küçümsemek bir yöntem. Peki ya tam tersi? Yani karmaşık bir konuyu alıp içindeki tüm renkleri, tüm gri alanları yok edip sadece iki seçeneğe hapsetmek.
Hmm.
Bu hissi çok iyi biliyorum. Sanki tüm seçenekler masadan kalkıyor ve bir anda kendini iki uç arasında sıkışmış buluyorsun. Kılavuzda bunun için harika bir isim var, değil mi? İşte o tuzağın adını şimdi koyuyoruz. Ya siyah ya beyaz safsatası.
Bu mantık hatalarının belki de en yaygın olanıdır çünkü zihnimizin kolaya kaçma eğilimini kullanır. Tanımı çok net, gerçekte çok sayıda olasılık, gri alan, farklı tonlar ve alternatif varken,
Hayatın kendisi gibiyken yani.
evet, hayatın kendisi gibiyken karşıdaki kişiyi sadece iki zıt ve genellikle aşırı uç arasında bir tercih yapmaya zorlamak. Bu tartışmanın zenginliğini ve karmaşıklığını yok eder, her şeyi basitleştirilmiş bir düelloya çevirir.
Kılavuzdaki temel örnekler durumu çok iyi anlatıyor.
Kesinlikle. Beni sevmiyorsan benden nefret ediyorsun demektir. Arada umursamamak, kararsız olmak, duruma göre sevmek gibi yüzlerce seçenek varken sizi sevgi ve nefret kutuplarına hapsediyor.
Ya da o meşhur siyasi slogan, ya bana karşısın ya da benim yanımdasın.
Tam da o. Sanki tarafsız olmak, eleştirel destek vermek veya konuya göre pozisyon almak gibi seçenekler hiç yokmuş gibi davranır.
Bu tuzağın ne kadar sofistike konularda bile ne kadar acımasızca kullanıldığını görüyoruz.
Mesela Kurtan Fişek, Hürriyet'teki yazısında devletin geleceği gibi devasa ve karmaşık bir konuyu sadece iki seçeneğe indirgiyor.
Evet, o örnek çok çarpıcı.
Diyor ki devlet ya havaya uçurulur ya da eriyip gider. Bir saniye. Bu ikisi dışında başka hiçbir olasılık yok mu? Reform, dönüşüm, yeniden yapılanma, evrilme.
Güçlenme, zayıflama.
Aynen, sayısız ara olasılığı bir anda yok sayıyor. Tartışmayı iki felaket senaryosu arasına sıkıştırarak insanları kendi önerdiği tek doğru yola mecbur bırakmaya çalışıyor.
Bu karmaşıklıktan kaçmanın ve insanları kendi istediğiniz kutba çekmenin en etkili yollarından biridir. Çünkü insan zihni belirsizlikten hoşlanmaz. İki net seçenek sunulduğunda birini seçme eğilimi gösterir.
Doğru.
Bir de felsefi bir boyutu var. Ahmet Selim'in Zaman'daki yazısından bir alıntı. Ya her şeyi biliyorum ya da hiçbir şey bilmiyorum.
Bu çok iddialı.
Çok. Bu ifade bilginin ve öğrenmenin o güzel kademeli, birikimsel ve sonsuz doğasını tamamen reddediyor. Öğrenme bir yolculuktur. Ara durakları, patikaları, yanlış yolları vardır. Ama bu safsata size diyor ki ya varış noktasına ulaştın ya da hiç yola çıkmadın.
Yani ya zirvedesin ya da hiç başlamadın.
Aynen. Bu entelektüel çabayı ve gelişimi anlamsız kılan, insanı ya kibir, her şeyi biliyorum, ya da umutsuzluk, hiçbir şey bilmiyorum çukuruna iten mutlak bir ikilemdir.
Vay be. Bugün ele aldığımız üç safsata da aslında birbirinden ne kadar farklı görünse de temelde aynı amaca hizmet ediyor. Dolduruşa getirme, devede kulak ve ya siyah ya beyaz. Üçü de tartışmayı asıl konusundan, yani mantıksal zeminden koparıyor.
Evet, kesinlikle.
Biri tartışmayı kişiselleştirerek, diğeri sorunu önemsizleştirerek, sonuncusuysa gerçekliği sahte ikilemlere hapsederek yapıyor bunu.
Kesinlikle öyle. Bu bölümle birlikte aslında Alev Alatlı'nın Safsata Kılavuzu'nda önemli bir eşiği daha geçmiş olduk. Kılavuzdaki ana başlıklardan biri olan saldırı safsatalarının sonuncusu olan dolduruşa getirme safsatasını tamamladık.
Saldırı safsataları bitti yani.
O başlık bitti. Ve hemen ardından şaşırtma safsataları adlı yeni bir ana başlığa geçerek bu grubun ilk iki maddesi olan devede kulak safsatası ve ya siyah ya beyaz safsatasını incelemiş olduk. Yolculuğumuz devam ediyor.
Bir sonraki bölümde de şaşırtma safsatalarına devam edeceğiz ve sırada ispatlama mecburiyeti safsatası var. Eğer bu tarz analizler etrafınızdaki konuşmaları, haberleri, hatta kendi düşünce süreçlerinizi daha berrak bir şekilde görmenize yardımcı oluyorsa, kılavuzun daha da derinlerine doğru bu yolculuğa devam ederken bizi takipte kalmanız bize en büyük gücü veriyor.
Yorumlarda bu safsatalarla nerede karşılaştığınızı yazmanız da sohbetimizi inanılmaz zenginleştiriyor.
Kesinlikle.
Bir sonraki bölüm için de bir merak kancası atalım. Peki birisi sırf iddiasının tersini ispatlayamadığınız için haklı olduğunu iddia ederse ne olur?
Bu çok sık oluyor.
Hani o meşhur hayaletlerin olmadığını kanıtlayamazsın, o zaman vardır gibi argümanlar var ya. İşte bunların arkasındaki o ilginç ve çok yaygın mantık hatasını inceleyeceğiz. Kanıtlama yükü kimdedir sorusunu peşine düşeceğiz.
Harika. O zamana kadar sizde de bir düşünce sorusu bırakalım. Bugün konuştuğumuz 3 safsatadan sizce en tehlikelisi hangisi? Birini daha konuşmadan susturan mı? Büyük sorunları küçük göstererek önemsizleştiren mi? Yoksa dünyayı sadece iki renge boyayarak diğer tüm olasılıkları yok eden mi? Bir sonraki bölüme dek argümanlarınız sağlam, zihniniz açık olsun. Hoşça kalın.